Herkese merhaba, herkese selamlar, mutlu hafta sonları diyerekten videomuza başlıyoruz. Bugünkü videomuzda kriptoların çöküşlerinin daha ne kadar devam edeceğini, bu çöküşlerin durup tekrardan boğa sezonuna ne zaman geçeceğine değinmeye çalışacağız. Lütfen videomu sonuna kadar izlediğiniz takdirde pek çok bilgiye de sahip olmuş olursunuz. Hadi bakalım videoma bir göz atalım. Kripto para piyasası uzun zamandır, yaklaşık olarak bir senedir düşüş içerisinde yön olarak gözlenmektedir. Yine baktığımız zaman CoinMarketCap'lerde ve diğer taraflara baktığımız zaman çok yüksek meblağlarda düşüşler yaşanmaktadır. Ama bundan 2 sene 3 sene önceki seviyelerin biraz üstlerisinde olmasına rağmen insanlara korku ve düşüşler, kötü haberler ardı ardına geldiği için insanları tedirgin ediyor ve bu yükselişlerin tekrar ne zaman geleceği yönünde pek çok kişi merakla bekliyor. Şu an için gerçekten olumlu bir hava görükmüyor. Kriptolarda yine düşüşler gördüğünüz gibi çıkışlar, yani piyasadan zararına sataraktan çıkan insanların çok olduğu görülüyor. Bu da Total 2'ye de güzel bir şekilde yansıyor. Gördüğünüz gibi düşüşler gösteriyor. Yine baktığımız zaman CoinMarketCap'teki bütün dünya üzerindeki kriptolara, yani bunun %37'sini Bitcoin oluşturuyor. Bitcoin'in arkadaşlar 18.500 dolar civarında maliyetinin olduğu söylenmekteydi. Ama şu an gördüğümüz gibi maliyetinin altına düşmüş durumda. Yani bir Bitcoin 18.000 dolar civarında mal olurken şu an satışı mal oluş fiyatından daha da aşağıda da görükmektedir. Onun dışında Ethereum'un arkadaşlar böyle yeşil göründüğüne bakmayın. Pek çok alanlarda, altcoin'lerde yeşillikler görünüyor olabilir ama bunların %20, %10, %15, %8 gibi kar göstermesine rağmen fiyatları aynı olduğu yerde olduğunu söyleyebilirim. Mesela yani yüksek bir meblağa baktığımız zaman mesela XRP'de %1.42 demiş. Bu dünün seviyeleriyle hemen hemen aynı gibi. Hatta biraz daha düşük olabilir ama yani 4 saatlik bir baza göre bu yüzdelikler alındığı için sizleri yanıltıyor olmasın. Onun için biraz daha sabırlı beklemeniz gerekiyor. Çünkü düşüşlerin ve kötü haberlerin her zaman devam ettiğini görebilirsiniz. Dediğim gibi buradaki haberlere girdiğiniz zaman her türlü bilgiler de veriliyor. Baktığı zaman piyasalarda yani sıkıntılar başka. Şimdi milyarder yatırımcı Kuban krizine rağmen kriptoya inandığını söylüyor. İnsanlara bazı kişiler korku vererekten veyahut da paralarını bunun tam tersi yaparaktan, işte kriptolar yükselecek diyerekten biraz Yani ters sol gösterip sağa vurma gibi bir hareketlerde bulunuyorlar. İnsanlar yeşil gibi gösterip kriptolara çekiyorlar. Ama arkadaşlar daha son düşme, daha son ayı sezonu daha bitmedi arkadaşlar. Bundan bilginiz olsun. Daha düşüşler de gelecektir. Biraz daha diplere doğru çektikten sonra bu gördüğünüz milyarder yatırımcılar milyarlara daha çok milyarlar kazanaraktan, alttan alaraktan devam edecekler. Böyle iyi, olumlu haberlere pek şu an inanmamakta fayda var. Biraz beklemekte ben fayda olarak görüyorum. 2021 öncesine dönerken çöküş sürecek mi diyor. Evet arkadaşlar, ben hala çöküşün daha devam edeceğini, bir miktar daha gerilemenin olacağını, ondan sonra arkadaşlar belli bir, yani bu hemen kısa bir sürede olacak bir şey değil gibi görünüyor. Hemen birdenbire yukarılara çıkacağını ben pek demiyorum. Çünkü daha yani bu FTX'in arkadaşlar çöküşün etkileri daha da çok hissediliyor ve insanlarda korku olduğu için düşüşleri gördüğü zaman korkuyorlar ve kaçıyorlar. Diğer eskiden yükselmeler olduğu zaman yeni yatırımcılar geliyordu. Bu yeni yatırımcıların da gelmediğini biz görüyoruz. Herkes bir tarafa kaçmaya başladı ve insanlar artık ben para kazanıyorum demeyince yeni yatırımcılar da piyasaya girmiyor. Yani toplam baktığımız zaman Coin Market Cap'te şu an 830 milyar dolar civarında para var. Yani bu para eskiye göre bundan 2-3 sene, 4 sene, 5 sene öncesine göre güzel ama şu an baktığımız zaman pek de iç açıcı gibi görünmüyor. Hele hele geçen seneye göre baktığımız zaman bunlar 2 milyar dolar, 3 küsürlere de çıkmıştı. Şu an 830'lara kadar düştü. Yani insanların parası nereden baksak 100 lira olan para bir 30 lira, 20 lira kadar düşmüş durumda. Onun için biraz daha temkinli, biraz daha dikkatli olmamız lazım. Eğer paramız varsa biraz daha bekleyelim. Yeni yatırımlarda bulunmayalım. Bir olayı bir gözetleyelim. Neler oluyor, neler bitiriyor. Bu tehlikelerin düşmesini bekleyelim. Herhangi bir krizden nasıl başa gelebiliriz veyahut da elimizdeki kriptoları nasıl değerlendirebiliriz gibi düşünceleriniz olabilir. Şu an bu kadar zarardayken ben sizlere satın, tekrar alttan alın gibi herhangi bir şey de söyleyemem. Dediğim gibi her zaman söylüyorum. Benim bunlar görüşlerim arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi hiçbir zaman değildir. Kendi görüşlerimi söylüyorum. Yalnız bu ayı sezonu arkadaşlar geldiği zaman eskiden de yine böyle oluyordu. Bazen 6 ay, bazen 2 sene, bazen 3 sene sürdüğü de oluyordu. İnsanları böyle çoğunu artık bezdirip paralarını aldıktan sonra diplere düştükten sonra tekrardan hızlı bir yükselmeler %200, %300 gibi yükselmelere geçiyordu. İnsanlar bunu duyduğu zaman yine treni kaçırmış oluyorlar ve tekrar girdikleri zaman en tepe noktalarını almış oluyorlardı. Yine hafif bir düşüşlerde mesela %200, %300 kazanan bir insan %100 düştüğü zaman tepeden 200 civarında kar olmuş olacak. Yani 100 lirası 300 lira olmuş. Bunu 100 lira gerilediği zaman 200 lirası kalıyor. Ama 300 liradan alan bir insan 200'e gerilediği zaman baktığımız zaman %30'lara %33'lere kadar zararları olabiliyor. Onun için her zaman dediğimiz gibi çok yükselmiş kriptolardan her zaman kaçınıyoruz. Devamlı dibe çökmüş kriptolara bakıyoruz, inceliyoruz. Bu gerçekten dibe inmiş, tekrar yükselebilir mi? Altyapısını dikkatli şekilde incelemeye başlıyoruz. Bu gerçekten iflas mı etmiş veyahut onun eşiğinde mi? Bunları incelemeden de çok düştü, bu geri yükselecek diyerekten alımları da yapmıyoruz. Ama en önemli dikkat etmemiz gereken çok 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 yükselmiş olan kriptolardan daha fazla uzak durmaya çalışacağız arkadaşlar. Yani Ethereum yükseliyor gibi görünebiliyor ama yani benim görüşüm bu seviyede de biraz daha devam edecektir. Hatta Bitcoin'de de az bir şey daha geri çekilme de olabilir. Yani yükseliyor gibi gösterip insanların parasını çektikten sonra tekrar düşüşler maalesef insanlara yaşatmaktan veyahut da insanların paralarını sömürmekten başka bir şey değil bunlar arkadaşlar. Bunlar da genelde dediğim gibi o milyarderlerin veyahut da bu grup oluşturanların, Yunusların yapmış olduğu bir olaylar olarak görünüyor. Diğer alt kriptolarda genelde bunları denemeye başlıyorlar. Bugün baktığımda şu an aklıma adı gelmiyor. %1300, 1400 kadar yani bir yükseliş olan bir alt kripto gördüm. Bu da balinaların oraya yüklenmesi ve oradaki yani kriptodan para kazanmaya başlamasını görüyoruz. Şu an ona girmek en büyük tehlikedir. Yani bunu göre göre bu kadar yükselmiş bir şey aldığımız zaman paramız pula dönüşebilir. Onun için bir yatırım yaparken gerçekten dikkat etmemiz gerekiyor. Hele hele şu zamanlarda yeni girenler eskiye göre daha çok kârdalar. Çünkü bu düşüşleri onlar yaşamadılar. Onun için biraz daha beklemekte fayda var diye ben düşünüyorum. Bu videomdan önce pek çok kişi bana dün uzun zamandan sonra yeni bir video daha atmıştım. Bu ikinci videom oluyor. Bir ara vermiştik bazı sebeplerden dolayı. Beni takip edenlerin çoğu zaten bunları biliyor. Artık bundan sonra hep beraber olmaya çalışacağım. Sizlere yine her zamanki gibi hiçbir ücret, hiçbir talep veyahut da herhangi bir para talebinde bulunmadan Allah rızası için yardımcı olmaya her konuda çalışacağım arkadaşlar. Yeni yatırımcıların yapması gereken şeyler arkadaşlar, son olarak videomda şunları değinmek istiyorum. Biraz daha beklemekte fayda var. En üstten yakalanıp da dipte de çöken insanların da tekrardan artık herhangi bir kriptoya satış yaparaktan çıkmalarını istemiyorum. Beklesinler arkadaşlar. Çünkü artık giden gitmiş. En azından bekledikleri zaman eğer yatırım için veya herhangi bir şey için bu parayı kullanmışlarsa beklemelerini tavsiye ediyorum. Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi 3 ay 6 aylık gibi paranızın hızlı bir ödeme yapmayı düşünmüyorsanız veyahut da gerekli olmayan paralardan bu kriptoya girmenizi istiyorum. Çünkü yani düştüğü zaman beklemeniz gerekiyor olabilir veyahut da zararda olmuş olabilirsiniz. Onu sattığınız zaman telafisi olmayan zararlı bir şeyle satmış olacaksınız. Bu da sizin için bir zarardır. Onun için elinizde olan yaklaşık bir sene kadar gibi beklemekte olan bir paranızı burada kullanabilirsiniz.
Arkadaşlar bu müsait olduğum zaman hafta içi size bir özel bir video daha çekeceğim. Neden burada olmadığımı, neden sizlere uzak olduğumla ilgili konuları çekeceğim. Pek çok telefonlar alıyorum. Çok kişi Allah razı olsun. Buradan hepsine tek tek çok çok teşekkür ediyorum. Hepsinin güzel mesajlarını, güzel temennilerini ve o hoş sohbetlerini dinledim. Allah hepsinden razı olsun. Umarım bir daha artık ayrılmayız. Hep beraber oluruz. Ben elimden geldiğimce pek çok kişiye yardımcı olmaya yine devam edeceğim. Videolarımı yayınlamaya çalışacağım arkadaşlar. Yani bana destek olmak istiyorsanız arkadaşlarınıza kanalımı söyleyerekten abone oldurabilirsiniz. Videolarımı beğenip güzel yorumlarınızı da yapabilirsiniz. Bunlar bizlerin daha da çok ilerlemesini, sizlere daha çok daha da faydalı olduğumuzu gördüğümüz zaman daha da çok ileri şekilde sizlere bu konuda videoları atmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bunlardan ibarettir. Dünyanın en güçlü silahı olan beyninizi kullanaraktan bu işlere nasıl yatırım yapacağınızı düşünün. Bilen kişilere danışın. Pek çok videolar izleyin. Neler yaptığınız zaman veyahut da neler yapmamız gerektiğini araştırın. Araştırmadan hiçbir şekilde bu kripto işlerine girmeyin. Gerçekten pek çok kişinin yuvasını yıkıyor. Kulaktan duyma haberlere kulak vermeyin. Diyor ki ne şu filanca kripto aldığın zaman yükselir. Adam gidiyor bankadan kredi çekiyor veyahut da evini arabasını satıyor. Yatırımlar yapıyor. Sonradan hüsrana uğruyor arkadaşlar. Lütfen kimseye böyle haberler de vermeyin. İnsanları bu kripto yönüne bilmeden çekmeyin. Veyahut da sizler bilmeden girmeyin arkadaşlar. Bir araştırma yapın, bir soruşturun. Nasıl olacağını, nasıl bu işlerde para kazanacağını bilen kişilere danıştırın. Onlar deyin. Benim söyleyeceklerim arkadaşlar bunlardan ibarettir. Yani sizlere yatırım tavsiyesinde bulunamam. Sadece görüşlerimi, fikirlerimi, düşüncelerimi söyleyebilirim. Onun dışında elimden gelen ne varsa her konuda tamamıyla ücretsiz olarak hiç çekinmeden yazabilirsiniz. Ben sizlere her konuda yardımcı olacağımı dile getirmiştim ve yardımcı olmaya da devam ederim arkadaşlar. Yine benim iki tane grubum vardı. O gruplarımdan da daha uzak kaldım. Daha onlarla bir iletişime geçemedim. Onlarla da iletişime geçeceğim inşallah bu hafta içi. Çünkü gerçekten daha yeni geldim ve biraz yoğunluğum, gelen giden fazla olduğu için pek bu konulara da giremedim arkadaşlar. Fazla uzatmadan şunları söylüyorum. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.